Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bu bölümde evi büyütmeyi karar verdim. İlk olarak geceydi galiba. Bir bakalım. Bunu da aç. Evet, gece. Bir uyuyalım biz. Ne var? Yakında canavar var diyor. Allah'ım ya. Bir şey de gözükmüyor ki. O zaman biz bunu şöyle şuraya bir yere götürsek. Burada da yoktur herhalde de kazma mı yokmuş? Kazma yoksa böyle yaparız. Lan bloğa sıkışırsam ne olacak? Ha, sıkışmadım, tamam. Oy. Aldım. Nasıl taktik? O yaratık neredeymiş? Geberteyim onu bir. Baltam da kırılacak ya. Neredesin? Nerede? Evin üstünde de değil. Allah Allah, yok. Ölmüş galiba. Yanmış, ölmüş. Gebersin, umurumuzda değil. Şimdi bizim hiç odunumuz yok galiba, değil mi ya? Sandığa da bakalım bir. Evet, hiç odunumuz yok. Güzel. Taşımız vardı galiba, değil mi biraz? Aynen var. Stick lazım bize. Hemen yapalım. Şuradan sopa. Demir kazma yapmayalım ya. Demirleri boş harcamayalım. İhtiyacımız olabilir. Şu envanteri biraz boşaltalım. Taş falan bırakalım. Bırak bunları. Bunu da koyalım da gerisini koyamıyoruz zaten. Olsun. Şöyle yapalım bir de. Yanlış yaptık, dur. Ha, şöyle. Şimdi beyaz odun lazım. Ha, örümcek. Bu mu rahatsız ediyordu bizi acaba? Şunu da öldüreyim de kırılsın kabı. Kırıldı lan. Oo, arkada iskeletler dolu. Gördüm. Şurada arkadaşlar. Yaratıklar dolu. Aa, o iskelet de galiba bizi rahatsız eden. Neyse, önemli değil onlar. Biz odunumuzu toplayalım.
Bize biraz lazım. Allah'ım ya. Yağmur yağıyor. Hiç sevmiyorum yağmur. Şimdi yaratıklar yanmayacak güneşte. Evin üstünü kıracağım. Bir blok yukarı çıkartacağım. Genişletiriz de. Bunları bir dönüştürelim. Nerede lan? Buraya mı gittiler? Şimdi koydum. Koyamadım. Tabii bu odunlar yetmez büyük ihtimalle de. Toplamaya gideriz tekrar. Ay niye eğiliyorum ya? Ama çatıyı kırıp yukarı taşıyacağız sadece. O yüzden çatı için çok gitmez. Şimdi hop. Yapacağımız şey bu. Koyamıyoruz buraya. Çatıyı bir kıralım tamamen. Şunları da kıralım. Kıramadık. Şunu da kıralım. Tamam. Bunları toplayalım bir. Bunları çatıya yerleştireceğiz. Şunları da kır. Tamam. Şimdi bu 35 tane tahtamız kalmış. Bunları da çatıya yerleştireceğiz bu şekilde. Yanlamasından da büyütürüz belki. Şu anlık bir çatıyı genişletelim. Çünkü zıplayamıyoruz evde. Artık zıplıyoruz. Zıplıyorum. Dur, meşale gelmiş bana. Koyayım şunu. Bu madeni şimdi kapatalım bence. Şöyle kötü gözükmesin.
Tamam. Minik güzel bir evimiz var. Yağmur durmadı mı hala ya? Evet, yağmur da durdu. Şimdi odun toplamaya devam edebiliriz. Yaratıklar da yansın. Of, creeper. Hadi be. Patla. Aferin. İyi alt yedin ya. Evimin etrafını kötü yapıyor. Öf, ne geçti arabada ya. Bu ağaç da uzunmuş ha. 7 tane çıktı. Lan ne vuruyor lan bana? Of, iki iskelet komboya aldılar beni. Gelsenize lan. Bak şimdi, bak ne yapacağım. Bak gördünüz mü? Birbirlerine vuruyorlar. Ben de yandan arkadan onu oklayacağım. Oklayacağım ne ya? Öldü. Yay çıktı oha. Aa bakın lan. Onları öldürürsek şey çıkabilir. Neydi onun adı ya? Halat mıydı o? Halattı galiba. Öldür bunları, öldür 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 öldür. Çıkabilir çünkü. Çıktı. Bunu da öldürelim. Bundan da çıkacak. Çıktı bundan da. Deri de çıkıyor. Sen ne veriyorsun? Zümrüte. Karşılık. Çöp ya, çöp. Aa, zıpladım yanlışlıkla. Geber. Aa. He. Bu o muymuş ya? Bunu da yapıyoruz. Soyduk kabuklarını ağaçların. Neyse, bu kadar dönüştürdüğümüzde 16'nın üstüne gelecek bunlar. Güzel olur. Şu taraftaydı. Creeper şurada patlamıştı, hatırlıyorum. Kasıyor biraz oyun. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım? FPS 12 oha. Acayip kasıyor. Yay çıktı. Şimdi evin ne tarafa doğru uzatacağız, o da var. Yer lazım bize. Çünkü ev çok saçma sapan bir yerde şu an. Şöyle bir bakalım. Bence şuraya kadar uzatalım. Güzel olur öyle. Kürek lazım bize bir tane.
Kürek. Aa, bizim küreğimiz varmış. Boşuna yaptık. Olsun. Yedekte dursun. Kapımızı da kapatalım. Şunu şuraya kadar şöyle. Akşam oluyor yavaştan. Biz bir uyuyalım. Devam ederiz. Akşam oluyor değil mi? Aynen. Biz bir uyuyalım. Ay, chest'i açtım. Neyse, şu kemikleri koyalım. Ok çıkmış mı? Yok, yay çıkmış galiba bir tek. Şu işimize yarar. Tasmaymış. Halat diye biliyordum ben onu. Yeniden oluşun. Gece uyuyabilirsiniz diyor. Gece oldu işte. Ha, tamam. Bir uyuyalım. Tamam. Artık ölürsek zaten spawn point'imiz vardı ama olsun. Araba geçiyor ya. Toprakları da toplayalım. Şöyle. Tamam. Güzel. En azından uzaktan bakınca bir şeye benzeyecek. Ona seviniyorum. Güzel. İki tane daha lazım da şeyi kırarız. Şu aradaki geçişi kırarız. Yalnız kapıyı da şey yapmamız lazım bizim. Çok kötü gözüküyor. Şimdi şu kapıyı bir kapatalım. Bu arayacağız. Şunları da üste kapatalım bir ilk. Üst önemli çünkü çatı. Yer o kadar önemli değil de çatı önemli. Meşale de lazım bize. Şuraya koyalım şunu.
Bam. Okey. Şimdi çatıyı da oha baltalıyor. Çatıyı da şurayı da video biter artık değil mi arkadaşlar? Bitsin artık. Okey. Şunları da koyalım. En azından bir sırayı tamamen yapmış olduk. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Hadi arkadaşlar video bitsin artık. Bir dahaki videoda devam ederiz kalanına. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Aşağıdan yorumlarınızı görürsem kalp bırakırım. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. İki defa dedim hoşçakalın diye. Bay bay.